Merhaba arkadaşlar, tekrardan bir önceki derste struct'larımızı oluşturmuştuk, fonksiyonlarımızı oluşturmuştuk. Bu derste de savaş oyunu simülasyonu yapımına devam edeceğiz. Tek bir hata yapmışım bir önceki derste. Şurası eksi on olmayacak, artı on olacak. Hemen geliyorum main fonksiyonuma. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Kullanıcıdan bir değer isteyeceğiz. Takımların kaçar kişilik olacağı değeri. Şöyle yazayım. Variable takım integer diyorum. Hiçbir şey atamıyorum, atamıyorum şimdilik içine. Scan diyorum buradan. F M T scan'in altında hemen takım değerini alacağım kullanıcıdan. Kullanıcıya hemen bir mesaj verelim onun öncesinde. Takımlar kaçar kişilik olacak diyelim. Tamam, şimdi ne yapalım? Takımların kaç kişi olacağını aldık kullanıcıdan. Slice'larımızı oluşturalım bir de. Hani bir dünyalı slice oluşturacağız. Bir de Marslı slice oluşturacağız. Hemen geliyorum buraya. Dünyalı slice diyorum. Dünyalı slice dedikten sonra iki nokta üst üste eşittir. Bunun bir slice olacağını belirtmek için hemen köşeli parantezlerimi koyuyorum buraya. Ne türünde bir slice olacak bu? Savaş neydi package'ın adı? Pardon, savaş değildi, oyundu. Oyun package'ının altından dünyalı türünde bir sa-, e, slice olacak bu diyorum. İçine şimdilik hiçbir değer atamıyorum. Hemen geliyorum, bir de Marslı slice'ımı oluşturayım. Çok güzel, ne yaptık buraya kadar? Kullanıcıdan takımların kaçar kişilik olacağını s-, istedik. Şimdi o gelen veriye göre bir döngü oluşturuyorum. Takım değeri kadar çalışsın. Kullanıcı ne kadar girmişse o kadar çalışsın ve bu döngünün içinde kendi dünyalarımı ve Marslarımı oluşturuyorum. Geliyorum buraya, dünyalı diyorum. New içinde ne yazıyorduk buraya? Hemen hangi türdeyse, hangi struct'taysa onu veriyorduk. Savaşın altındaki neydi? Dünyalı. Tamam. Bir yerde bir şey mi yaptım? Şunu silmem mi gerekiyor? Yok, silmemem gerekiyor onu. Hmm, savaş değildi çünkü, pardon. Çok pardon, <laughs> oyundu o. Karıştırıyorum. Geliyorum bir de buraya. Mars'ta şimdi mi? Yok. Önce dünyayı bir tanımlayalım. Dünyalı dedim, nokta dedim. Birliğini hemen veriyorum. Çanakkale Birliği'nde olsun. Hemen aşağıya geldim hızlıca. Dünyalı dedim, nokta dedim. Canını verelim. yüz olsun canı da. Tab'a bastım, nokta dedim. Birlik can, mermi sayısı verelim. Mermi sayısı da altmış olsun, hatta doksan olsun. Tamam. Bir daha dünyalıya bastım. Bir şey kaldı mı? Evet, bir de ismi var. İsmini nasıl verelim? İsmini dünyalı bir, dünyalı iki diye verelim. Onun için buraya dünyalı diyorum. Tire yapıp boşluğa basıyorum. Buraya i'yi vereceğim ama i'yi vermeden önce i burada integer olduğu için şu anda onu bir string'e çevirmem gerekiyor. Onu nereden çeviriyorum? Virgüle bastım. Str conversion. String conversion package'ını şurada gördüğünüz gibi dahil ettim. Ve bunun altında integer to a. Nerede o? Bir saniye. Hop, pardon.
Integer to a. Eğer a to integer yazsaydım string'i integer'e çevirirdi. Burada şu an integer'ı string'e çevirecek. Neyi? İ'yi çevirmesini istiyorum. Büyük i değil, küçük i. Tamam. Bu niye ağlıyor? Hmm, pardon, şu virgül değil artı olacak. Çok güzel. Şu an dünyalımı tanımladım. Dünyalının boş bir alanı kalmadı. Hemen bunu ne yapacağım? Dünyalı slice'ını append edeceğim. Dünyalı slice diyorum. C T R L boşluk yaptım. Append dedim. Buraya gelip dünyalıyı hop, hemen buraya veriyorum. Başına yıldız verdik. Neden? Çünkü new bize bir adres döndürürdü. O yüzden biliyorsunuz onu. Şunu şöyle onun altına alıyorum. Bir satır boşluk bıraktım. Şimdi de Mars'ı tanımlayacağım. Çok güzel. Buraya da i diyorum. Ama bu i'yi sadece i yazmayayım. İ artı bir yapayım. Neden? Çünkü bu i sıfırdan başlıyor ya. Buraya dünyalı sıfır, dünyalı bir, dünyalı iki diye başlar. Ben birden başlasın istiyorum. O yüzden buraya artı bir veriyorum. Çok güzel. Mars'ın başka bir şey kaldı mı? Nokta. Mermiyi verdik. Canı verdik. Name'i verdik. Uzay gemisi. Uzay gemisini vermedik. <laughs> Ne olsun uzay gemisinin ismi? X, Y, Z, tire bin beş yüz olsun mesela. Salladım. Bir uzay gemim olsa büyük ihtimalle bu ismi vermezdim. Neyse. Hemen geliyorum buraya. Bunu da nereye ekleyeceğim? Marslı slice'ına ekleyeceğim. Marslı slice'ı C T R L boşluk. Bir alta indim. Tab'a bastım. Bana append'i getirdi. Buraya hemen geliyorum. Marslı'yı veriyorum. Ne ile? Pointer ile. Çok güzel. Buraya kadar ne yaptık şu anda arkadaşlar? Kullanıcıdan takımların kaç kişilik olacağını sorduk. Kullanıcı ne kadar olmasını istemişse o kadar bir döngü çalıştırdık ve döngü her çalıştığında bir tane dünyalı ve bir tane Marslı oluşturduk. Bunları dünyalı slice'ına ve Marslı slice'ına da ekledik. Sırada ne var şimdi? Bunları savaştırmak var. Geliyorum o yüzden hemen C T R L S diyeyim. Hatta savaştırmadan önce bir görelim biz bunları buraya kadar ne yaptık. Bir hatamız varsa yakalayalım burada. F M T print line. Şimdi go run main nokta go diyerek hemen bir hızlıca çalıştırıyorum. Takımlar kaç kişilik olacak? üç. Gördüğünüz gibi dünyalı bir, canı yüz, mermisi doksan, birliği Çanakkale memleketim. Dünyalı iki, Marslı iki, Marslı üç. Tamam. Beklediğimiz gibi buraya kadar bir sıkıntı yok. Hemen geliyorum. Bir for döngüsü daha açıyorum. Bu for döngüsünde ne yapacağım? Bu for döngüsünde de bunları savaştıracağım. Sonsuz olacak bu döngüsü. Döngü sonsuz çalışacak şimdilik. Döngünün kırılmasını neye göre belirleyeceğim? Herhangi bir takımdaki, e, en az bir kişi ayakta mı? Neden? Çünkü dünyalı takımında bir kişi ayaktaysa o takımla savaşmaya devam ediyoruz. Herkes ölmüşse o zaman bu döngüden çıkmam lazım. O yüzden şimdi ne yapabilirim ilk önce? Gelirim bunun içinde bir, bir ilk önce bir, e, değişken oluştururum. Bunun ismi ne olur? Check, kontrol. Kontrol edeceğim. Neyi kontrol edeceğim? Herkes hayatta mı? Dünyalı. Kontrol D diyorum buna. Şöyle iki nokta eşittir ve şimdilik true olduğunu söylüyorum. Tamam. Bir de kontrol ne yapalım?
Kontrol Marslı yapalım. Tamam. Bu da şimdi true olsun. Bunu şimdi neden yaptığımı çok iyi anlayacaksınız. For döngüsü diyerek tab'a basıp içeriye giriyorum. Bu döngü ne kadar çalışacak? Len diyecek. Parantezleri açtım. Dünyalı slice. Dünyalı slice'ın değeri kadar bu döngü çalışacak. Döngü her çalıştığında şunu kontrol edecek. If dünyalı slice'ın i'inci değerinin canı büyük mü sıfırdan? Büyük mü sıfırdan? Eğer büyükse bu ne anlama gelir? Dünyalı slice'ın içinde hala yaşayan birileri var. Eğer yaşayan birileri varsa ben kontrol D'yi şöyle false'e eşitliyorum. Daha sonra geliyorum, döngü bitti. Döngü bittikten sonra da şunu kontrol edeceğim. If diyeceğim. Kontrol D. Kontrol D true ise, yani burada bir değişiklik olmamışsa, değişiklik olmaması ne demek? Döngü burada bütün dünyalı slice'ın içinde gezdi. Canı sıfırdan büyük olan kimseyi bulamadı. Bu ne anlama geliyor? Dünyalı slice'ındaki herkes ölmüş şu anda. Hemen aşağıya geldim. Eğer dünyalı slice'ındaki herkes ölmüşse ben ne yapacağım? Marslılar kazandı diyeceğim. F M T nokta println Marslılar kazandı. Tamam. Ne yapmayı unutmuyorum? Döngüyü break etmeyi unutmuyorum. Yoksa bu sonsuza kadar çalışır. Else diyorum şimdi. Yani dünyalı slice'ında birileri hala yaşıyorsa ve bu if bloğunun içine giremediyse döngü, ne yapıyorum? Else diyorum. Bu sefer neyi kontrol etsin? Tekrar bir döngü kuracağım. Bu sefer de Mars'ı slice'ını kontrol edeceğim. Çünkü eğer Mars'ı slice'ındaki herkes ölmüşse bu sefer de dünyalılar kazandı dememiz lazım. Hemen len diyorum burada. Tab'a basıyorum. C T R L boşluk Mars'ı slice. Tamam. Burada ne yapmam lazım? If diyorum tekrardan. Yukarıda yaptığımın aynısı. Bu sefer Mars'ı slice'ının i'inci değeri, i'inci değerinin canı, i'inci değerinin canı büyük mü sıfırdan? Eğer büyükse sıfırdan hemen giriyorum parantezlerin içine. Buraya kontrol M'i e, false'e eşitleyeceğim burada. Eğer kontrol M false olmuşsa geleceğim aşağıda onu kontrol edeceğim. If diyeceğim. Kontrol M. Kontrol M. Eğer true ise, yani burada false'e eşitlenmemişse geliyorum buraya. Şimdi F M T'nin altında print diyorum. Tamam, çok güzel. Ne yaptık burada, kusura bakmayın hata yaptım az önce. Bir for döngüsüyle Mars'ı slice'ın içinde gezdim. İçeride canı sıfırdan büyük olan birisini aradım. Eğer bulmuşsam kontrol M'i kontrol Marslı'yı false yaptım. Aşağıda da geldim, kontrol Marslı false olmuş mu? Eğer false olmamışsa, yani burası hala true'ysa parantezlerin içine girdim. Ve dedim ki dünyalılar kazandı. Marslı takımındaki herkes ölmüş.
Tamam, yukarıda da zaten anlatmıştım. Aynısını yapmıştık bu aşağıda yaptığımızın. Şimdi diğer duruma geçiyoruz. Yani dünyalılar slice'ında hala yaşayanlar var ve Marslılar slice'ında da hala yaşayanlar var. Döngüyü ben hiçbir şekilde kıramadım. Şurada bir iki unutmuyoruz. Döngüyü ben hiçbir şekilde kıramadım diyelim. O zaman ne yapacağım? Bunları birbirine saldırttıracağım. Neye göre saldırttıracağım? Random, rastgele. Bir sayı üreteceğim rastgele olarak sıfır ya da bir. Eğer sıfır gelirse dünyalılar saldıracak. bir gelirse Marslı takımından bir kişi saldıracak. Geliyorum hemen. Random diyorum. Random dedikten sonra bunu hemen bir random sayıya generate etmem gerekiyor. Rand dedim. Nokta dedim. Int to int n. Tab'a bastım. Şimdi buraya bir sayı vermem gerekiyor. iki verdim buraya. Ben buraya, benim buraya iki vermem demek şu demek. sıfır ya da bir. İkisinden birisini bana döndür. Ben buraya gelip üç vermiş olsaydım sıfır, bir ya da iki. Buradaki üç değerden birisini verirdi. Mantığı anladınız. Buraya ne veriyorsam o geçerli olmuyor. Onun bir altından başlıyor. Tamam. Geliyorum buraya ama şimdi e, Go programlama dilinde, daha doğrusu bilgisayar bilimlerinde random sayı üretmek zaten büyük bir problem. Bu random sayıya bizim bir referans vermemiz gerekiyor. Yoksa bize bu sürekli aynı diziyi verir, aynı random sayıları verir. Bunu nasıl yaparız? Ee, nasıl referans veririz? Bilgisayarımızın tarihinden referans veririz. Ama bunu burada değil, geleceğim main'in en başında vereceğim. Hemen yazayım, daha iyi anlayacaksınız. Rand nokta seed diyorum. Seed. Buraya geldim şimdi time nokta now diyeceğim. Şimdi şimdinin zamanını Unix Nano'ya çevir. Tamam. Çok güzel. Şu an ben ne yaptım? Random package'ını seedledim, tohumladım. Neye göre? Şu anki zamanın Unix Nano'suna göre. Unix Nano ne demek? Şöyle gelirsem başına. Burayı okursanız bin dokuz yüz yetmiş Ocak bir bin dokuz yüz yetmiş yılından itibaren geçen nano, nanosaniye sayısı. Buna göre random'u seedledim. Geldim buraya şimdi. Yeni bir random değer oluşturmak istiyorum. Eğer bu seedleme işlemini yapmamış olsaydım bir referans vermezdim ve random bana her seferinde aynı şeyi döndürürdü. Umarım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geldim buraya şimdi. E, random'u kontrol edeceğim. If diyeceğim. Random eşit eşitse, pardon, eşit eşitse sıfıra. Geliyorum burada. Ne yapacağım şu anda random sıfırsa? Dünyalıyı, dünyalı slice'ından bir kişiyi, ama hangi kişiyi? Onu da randomla yine belirlemem gerekiyor. Random for slice diyeceğim buna da. Random for slice dedim. Burada da e, random diyeceğim yine. Rand package'ın altından int to n. Ama bu sefer bir ya da iki değil, takıma göre verecek bana. Takıma göre değil, slice'ın len'ine göre verecek, pardon. Len fonksiyonun içinde Dünyalı slice. Dünyalı slice'ı verdim buraya. Tamam, çok güzel. Geliyorum buraya. Random for slice'ın değerini veriyorum. Yani dünyalı slice'ın içindeki random for slice elemanına diyorum ki nokta ateş et. Random e, şuradaki random değere göre dünyalı slice'ın içinden birisini yakalayıp ona ateş ettireceğim. Sonra geliyorum. Diğerine de hasar aldıracağım. Marslı slice diyorum. Marslı slice. Yine parantezlerimi açtım. Köşeli parantezlerimi açtım. Random for slice'ı verdim. Buraya da diyorum ki sen de hasar al. Tamam, çok güzel. Eğer sıfır değilse diğer durumda else'te bu sefer de tam tersi olacak. Ne olacak? Marslı ateş edecek, dünyalı hasar alacak. Marslı dedim. Marslı slice. Açtım köşeli parantezlerimi. Random'u burada verdim bu sefer. Buna ne diyeceğim? Ha, ateş et diyeceğim. Marslı da ateş etme sırası. Dünyalıya da hasar al diyeceğim. Dünyalı slice. Yine random'u veriyorum burada. Nokta hasar al diyorum. Tamam, çok güzel. Şu anda oyunumu bitirdim. Bu döngü neredeydi? Döngü bittikten sonra bir de bir slice'ları ekrana yazdıralım, daha iyi görelim. F M T. Çalıştıralım kodumuzu görelim. Go run main go dedim. Takımlar kaç kişi olacak? üç diyorum. Dünyalar kazandı diyor. Bakıyoruz hemen. Dünyalı bir doksan mermisi vardı. seksen kalmış. Canı sıfır, ölmüş. Dünyalı ikinin canı altmış. seksen mermisi var. Dünyalı üçün de canı yok. Ölmüş. Marslıların da gördüğünüz gibi hepsi ölmüş şu anda. Bir daha çalıştıralım. Bu sefer iki diyelim. Bakın bu sefer de Marslılar kazandı. Dünyalı birin canı sıfır. Marslı'nın altmış. Diğer Marslı'nın on. Diğer dünyalı da ölmüş. Biraz genişletelim mesela. yüz yapsak nasıl olur? Şöyle yukarıda kaldı çok bu sefer. yüz yapınca da Marslılar kazanmış aynen. Bu şekilde daha çok genişletebiliriz. Bu derslik bu kadar yeterli. Güzel bir örnek oldu bu. Üzerinde çalıştığımız her şeyi bir pekiştirmiş olduk. Hem de oyun mantığını kavramış oldunuz. Eğer ileride bir oyun programcısı olmak isterseniz mantık yine aynı bu şekilde çalışıyor. Hata aldığınız yer varsa mutlaka bana sorun. Kendiniz kod üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Oyunu kendinize göre modifiye edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.